Merhaba güzel insan, umarım iyisindir. Bugün seninle psikolojiyi günlük hayata dahil etmek üstüne bir sohbet ediyor olacağız. Psikoloji sadece teorik bilgilerden ibaret değil. Aslında her gün yaşadığımız küçük olaylarda karşımıza çıkıyor. Mesela iş yerinde birine kızabiliriz, evde sessiz kalmayı tercih edebiliriz ya da kendimize bir hedef koyup vazgeçebiliriz. Bunların hepsi psikolojik süreçlerin yansımaları. Şimdi seninle küçük bir farkındalık denemesi yapalım. Son 24 saatte yaşadığın bir olayı düşün ve kendine şu soruyu sor. Bu davranışımı hangi duygum yönlendirdi? Belki korku, belki heyecan, belki de sadece alışkanlık. Bu soruyu sormak bile seni daha bilinçli bir insan yapar. Evet, ben de şimdi titreşimlerle dönüşüm metodu ile izin verdiğin takdirde otomatik olarak sergilediğin davranışları fark etmeye gerçek bakış yüklüyor olacağım. Ve bu davranışı hangi duygu yönlendirdi, bunu da fark etmeye gerçek bakış yükleyeceğim. Ve muhtemelen aynı davranışı aynı duygu yönlendiriyor olacak. Bu alışkanlığını, bu bir alışkanlıktır alanında bunu bitiriyor olacağım. Bu alışkanlığından ruh parçalarını geri getirip ruhunu şifalandırıp enerji alanında temizliyorum. Ve entegre edip yayınlıyorum. Katkısı şifası bol olsun. Bu sohbet hoşuna gittiyse devamı için bildirimlerini açmayı, kanalıma abone olmayı unutma. Ve sevdiklerinle de paylaşarak enerjiyi büyütebilirsin. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.